Bir taraftan barış mesajları veriliyor, bir taraftan da sevgili seyirciler uyarılar yapılıyor. Milli Savunma Bakanlığı özellikle terör örgütü S D G'nin Türkiye'nin geçici e, Suriye hükümetine entegresi için, entegre olması için e, bir an önce acele etmesi gerektiğini ve on Mart anlaşmasına uyması gerektiğini bize aktarıyor. E, ve böylece e, bu gelişmede Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün S D G ile ilgili, üstelik S D G'ye terör örgütü diyerek yaptığı bir açıklama var. Önemli bir açıklama. Bu açıklamada neler söyleniyor? Serkan Alan şu anda Ankara'dan karşımda. Önemli bir açıklama. Bir taraftan özellikle gördüğümüz kadarıyla Milli Savunma Bakanlığı öyle hani bir birlik katılsın Suriye'ye, diğer birlik katılsın istemiyor. Toptan bir katılım istiyor. Bu gerçekleşir mi? Ne diyor tam olarak Milli Savunma Bakanlığı?
Serdar Cebe, başkentin bu yoğun trafiğinden Suriye'ye götürmeye çalışacağım sizi. Fakat götüremiyorum çünkü başkent Ankara'dan Milli Savunma Bakanlığı kaynakları özellikle yeni çözüm sürecinde düğümün adresi olarak gösterilen Suriye'ye dair önemli mesajlar kaydı geçti. S D G'ye terör örgütü sıfatıyla sesleniyor Milli Savunma Bakanlığı kaynakları. Özellikle on Mart mutabakatına uyacak mı uymayacak mı? Geldiğimiz aşamada S D G terör örgütünün faaliyetlerine devam etmesinin Suriye'de tesis edilmeye çalışılan istikrar ve güven ortamına zarar verdiğini söylüyor Milli Savunma Bakanlığı. Yani bakış açısı anlamında faaliyetlerini sürdürmesine bir şerhini görüyoruz. Özellikle isim vermiyor fakat bazı ülkeleri işaret ediyor. Özellikle bazı ülkelerin eylem ve söylemlerinin S D G'ye entegre olma konusunda ve silah bırakmama konusunda cesaretlendirildiğinin görüldüğüne dair bir şerhi düşüyor. Son olarak da altını çizdikleri bir durum söz konusu. S D G terör örgütünün zaman kazanma çabaları da boşunadır diyor Milli Savunma Bakanlığı kaynakları.
Evet, P K K'nın adının söylenmemesi burada da dikkatimi çekiyor. Bir grup silah yakmışlardı. Onlar da tam silahlarını bıraktı diyemeyiz. Şimdi e, tabii bu on Mart e, görüşmelerine, yani iki bin yirmi beşte yapılan Suriye ile S D G arasında, Y P G arasında yapılan bu görüşmelere e, artık bir sonuç, son verin, Suriye ordusuna katılın diyor. Sen ayrıntısını anlattın Türkiye'nin ne istediğini. Ama bir taraftan da Türkiye askerlerini güney sınırına yığmaya devam ediyor. Oradaki birliklerini güçlendirmeye devam ediyor Suriye içlerine. Bu konuda herhangi bir açıklama var mı Milli Savunma Bakanlığı'nda?
Serdar Cebe var çünkü Milli Savunma Bakanlığı açıklamasından önce çeşitli görüntüler sosyal medyada yayınlanmaya devam etti ve bir askeri sevkiyatın özellikle Suriye'nin kuzeyine doğru Türk Silahlı Kuvvetleri açısından götürüldüğüne dair iddialar vardı. İlk gün ulaşmıştık. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları bunu yalanlamışlardı. Resmi bir açıklamayı yapıyorlar. Görüntülere yansıyan faaliyetleri rutin olarak adlandırıyorlar ve bir birlik değişme faaliyeti olarak ifade ediyorlar. Asıl takip edilmesi gerekene dair de bir vurgusu söz konusu Milli Savunma Bakanlığı'nın. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hareketliliğinden ziyade terör örgütü S D G'nin durumu ve Suriye ordusunun faaliyetleridir diyorlar. Biz de bu düğümlenen adres Suriye'ye Ankara'dan, başkentten yakın mercek altına almaya devam edeceğiz.
Serkan Alan, Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı geliş açıklamayla ilgili son bilgileri bize aktardı. Ee, teşekkürler Serkan, iyi çalışmalar. Sevgili seyirciler, bir